Merhaba arkadaşlar, Mutfak TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çayın, kahvenin yanına 5 dakikada hazırlayabileceğiniz enfes bir krokan tarifim var. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle bir su bardağı şekerimi tavama alıyorum. Yağ koymuyoruz. Ocağımı orta ateşe ayarladım. Sürekli karıştırarak şekerin rengi dönene kadar kavuralım. Şekerim bayağı bir erimeye başladı. Gördüğünüz gibi önce topaklanıyor, daha sonra erimeye başlıyor. Bu arada rengi de dönmeye başladı. Şekerler tamamen eridikten sonra susam ekleyeceğiz. Gerçekten çok kolay arkadaşlar. Dışarıdan almaya kalksak evde yaptığımız masrafın yarısını alamayız. Yaptığımız krakonu çocukların eline atıştırmalık olarak verebilirsiniz. Çayın, kahvenin yanına süper bir atıştırmalık, misafiriniz geleceği zaman da 5 dakikada hazırlayıp servis edebilirsiniz. Şekerim tamamen eridikten sonra yarım yemek kaşığı margarin ilave ediyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarinin tamamen erimesini bekleyelim. Şöyle karıştıralım ki daha çabuk erisin. Çünkü şeker daha fazla yanmasın içinde. Gördüğünüz gibi şekerin rengi de yağı koyunca açılmaya başladı. Kahverengi bir renk aldı. Şekerimiz de tamamen eridikten sonra bir su bardağı susam ekliyoruz. Susamını iyice bir karıştırıp tamamen karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Bu arada da biraz kendini çekmiş olacak. Bu tarifi fındık veya fıstıkla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda fıstıklı olanın tarifi de var. Videonun linkini videonun altına bırakacağım. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Şöyle 1-1,5 dakikada karıştırarak pişiriyorum. Susamını koyduktan sonra gördüğünüz gibi susamı da tamamen karıştı. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle kıvamını göstereyim. Siz de bu kıvama gelene kadar 1-1,5 dakika susamla birlikte karıştırın. Ocağımızın altını kapatıp hazırlamaya geçelim. Masamın üzerine bir tane pişirme kağıdı yerleştirdim. Hazırladığım krakonu da üzerine döküyorum. Şöyle kaşıkla üzerine yayalım. Daha sonra üzerine bir tane daha pişirme kağıdı yerleştiriyorum. Şöyle kenarlarını düzleyelim ve oklavayla şöyle üzerinden bastıra bastıra krakonumuzu düzleyelim. Tamamen oklavayla düzledikten sonra yağlı kağıdı şöyle yavaşça çekelim. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Şimdi hiç ara vermeden krakonumu dilimliyorum. Soğumasını beklemeyin. Soğumasını beklerseniz dilimlemesi zor olur, kırılır. Bu şekilde hemen yağlı kağıdı çektikten sonra dilimleyelim.
Gördüğünüz gibi soğumaya başladıkça dilimlemesi de zorlaşmaya başlıyor. Dediğim gibi yağlı kağıdı çeker çekmez hemen dilimlemeye başlayın. Şimdi dolaba kaldırıyorum. Bir 10 dakika dinlendirip servise geçiyorum. Krokanlarımı 10-15 dakika beklettim. Şöyle bir yere vuralım. Katları açılsın. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten süper bir şey oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de dener ve tarifimden memnun kalırsınız. Şöyle katlarını da açalım. Gördüğünüz gibi çok az malzemeyle bir sürü atıştırmalık hazırladık. Şimdi şu şekilde saklama kabına koyalım. Dolabımıza kaldıralım. Kahvenin yanına ikram edelim. Şöyle kapağını kapatalım. Bu şekilde bir haftaya kadar süre dayanır arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Bunu da servis etmek için şöyle kaseme alıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.